Sıradaki.
Memur Torres, ben, sen hiç oldun mu aşık?
Yeter Victor. Kim bu? Bunları sormanı kim söylüyor?
Şey, kinli adam.
Kinli dedin. Gizli olmasın.
Yok yok, sefil, sefil adam. O adam çok hasta.
Peki sonra ne söyledi?
Şey dedi. Sıradaki, sıradaki. Ve diyor ki lütfen gelin.
Bu a, bir dakika.
O, ah, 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 alet çalıyor.
Ne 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 ne? Ne? Ha, ay dur dur Victor.
Hemen geliyor.
Victor biraz daha anlat. Hey Victor dur.
Çalıyor. Geliyor. Hemen geliyor. Lütfen, lütfen. Ötmeye başladı. O öttü.
Ha ha ha, sana çağrı.
Ben de geldim.
Evet güzel. Bir fikrimiz var şey ya.
Evet.
Bir şeyler yemek ister misin? Açlıktan ölüyor gibisin.
No, hayır, hayır, tıkındım ben.
Hayır mı? Tamam. Peki, sağ ol.
Sağ olun.
Evet Bay Navorski. Evet, size çok özel bir haberim var.
Ne?
Sanırım sizi buradan çıkarmanın bir yolunu buldum.
Nasıl?
Bakın, bizim ülkelerine geri dönmek konusunda korkular yaşayan insanları korumak için yapılmış kanunlarımız var. Eğer siz de bu korkuyu sağlayabilirsek, C P P hızlandırılmış uzaklaştırma prosedürünü uygulamaya mecbur kalıp sizi göçmenlik mahkemesine çıkaracağız ve sığınma davası açmanıza izin vereceğiz.
Sığınma.
Hı hı, sığınma. Ne yazık ki mahkemeler sığınma davalarıyla öyle dolu ki sizin davanız için en yakın tarihi altı ay sonrası olacaktır.
Evet ve seni altı aylığına serbest bırakmaktan başka çare yok. Yasalar böyle. Serbest kalacaksın.
Evet. Mahkeme gününe kadar New York'ta bekleyebileceksin. İster inan ister inanma. Çoğu insan mahkemeye bile çıkmaz.
Yani New York'a gidiyorum ben.
Ha? Bu gece New York'a gidebilirsin. Ama New York'a ancak senin yeterince korktuğunu gösterebilirsek gidebilirsin.
Korku.
Hı hı, korku, korku, korku.
Korku. Korku. Neden korku?
Dinle. Burası işin en iyi kısmı. Neden korktuğun önemli değil. Sam amca için hepsi aynıdır. Tamam mı? Şimdi sana tek bir soru soracağım Victor. Çok basit bir soru. Eğer bana doğru cevap verirsen seni bu gece havaalanından çıkarabilirim.
Yani bir soru cevaplayacağım.
Hı hı.
Ve New York'a gideceğim.
Hı hı.
Bu gece.
Bu gece. Bu gece.
Bu gece.
Bu gece.
<laughs> Tamam.
Tamam. <laughs> Pekala. Şu anda ülkenize dönme konusunda herhangi bir korkunuz var mı?
Hayır.
Hı? Tamam. Tekrar soracağım. Ülkende bir savaş var Victor. Evet.
Evet, evet, savaş.
Evet. Sokaklarda silahlı adamlar var. Politik baskı var.
Ya, ya, evet, evet, korkunç.
Evet, evet korkunç. Çok korkunç. Neler olacağını ancak Tanrı bilir. Değil mi? Masum insanlar yataklarından kaldırılıp hapse atılıyor.
Evet, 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 salıları salıdan nefret ederim.
Değil mi? Evet, evet korkunç. Yani yani korkuyorsun.
Neden?
Krakozya'dan. Sen Krakozya'dan korkuyorsun.
Krakozya?
Hı hı.
Hayır, hayır, ben korkmuyorum Krakozya'dan. Ben bu odadan <laughs> korkuyorum. Hepsi bu.
E pekala.
<laughs>
E dinle, bombalardan bahsediyorum. İnsanca yaşamaktan bahsediyorum. İnsan haklarından bahsediyorum. Victor, lütfen bana Krakozya'dan korktuğunu söylemekten çekinme.
Krakozya, ev. Evden korkmam ben.